E e waka e e.
Abinde yok mu para?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Cebinde yok mu hiç para?
Cebimde yok mu?
Fir firi fir firi Fre fire fre fire fir fir F F oynuyoruz arkadaşlar.
Tamam sen götür para.
F F F F oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben buna Free Fire değil F F diyeceğim. P U B G'ye de P G diyeceğim. Pog. Haydır oğlum.
Lambayı niye yakmıyoruz ya? Karanlık ya.
Ya bu o değil. Ya mate. Ya mate. Ne ara tükettiniz ya? Battle Royale tarzını konuştur. Tam şuraya atlayacağım ha. Şuraya tam Free Fire'ın kalbine atlayacağız arkadaşlar. F F'nin kalbi. Ya bakın görüyor musunuz? Kaç kişi atladı buraya. Neredeyse herkes buraya atladı. Herkes ortayı hedefliyor. Aa, hayır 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 dostum. Ama şunları ah. Çikolata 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 çikolata. Arkadaşlar hemen şunları toplayalım. Çok kişi var burada. Ölmek istemiyorum. İyi güzel şeyler çıktı buradan. Bak hemen. Hemen biri çıkacak illaki. Çikolata, çikolata, çikolata. Evet arkadaşlar lootumuzu doldurduk.
Geçen gün her şey çok güzel olacak diye ağzın kulaklarında dolanıyordu.
Bu.
Şimdi ne oldu da modun düştü yine?
Evet arkadaşlar. Şunu şuradan indirmem lazım benim. Denize sus tabanca sıktım. Allah. Bismillah, bismillah. Çikolata, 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 çikolata.
Aynı odaya girmeyip de ne yapacaklar? Dediği şeye bak ya.
Uyusana sen. Hadi canım benim, iyi geceler. Sen yatmayacak mısın?
Çikolata, çikolata, çikolata. Evet arkadaşlar ben böyle duruyorum. Kimse bir şey yapmasın diye. Hatta böyle duracağım. Neden mi? Çünkü kimse görmesin diye.
Özen göster biraz.
Arkadaşlar sadece şu karşıdan gelenler görsün diye. Mesela buradakiler göremiyor arkadaşlar benim. Mecburi. Mecburen göremiyorlar benim. Mecburen göremiyor. Mecbur. Ulan iyi ki çok kişi var dedik. Hemen zortlandınız ha. Welcome. Arkadaşlar şu an aslında biz <laughs> kalabalık olan yerde değiliz. Bismillah. Ha bak tuzak kurmuş. Biz sanki bilmiyoruz öyle tuzak kurmasını. <gasps> Çık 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 çık. Şunun kombinine bakın arkadaşlar. Oğlum sapık sapık gelmeyin lan şuraya. Öldürürüm lan sizi. Orasına vuracağım şimdi. Şimdi sana vuran mı sen vuracağım?
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Söylemesiz bir şey gerek yoktu.
İlaç içeceksin, bir şeyler yemeden olmaz.
Mercimek mi bu?
Evet.
İyi ki kabak çorbası yapmamışsın. Hı hı. Börek var ya müthiş.
Börek müthiş ama çorba yapmadığını düşünmedin değil mi?
Çikolata, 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 çikolata.
Kabak çorbası mı?
Muffin.
Çok seviyorum. Ya bu kabak çorbası mı mercimek çorbası mı?
Kıyamam ya, nasıl sevindim. Kabak çorbasının ilk olduğunu niye söylemedin bana?
Demek öğrendiniz hanımefendi.
Evet, tesadüfen Vuslat abladan öğrendim. Hayır bir de öyle iştahla yiyorsun ki belli de etmedin. Ben de seviyorsun diye yapıp duruyorum.
Sen yine yap, ben yine yerim. Öyle mideme dokunmuş, karnım ağrımış falan ne yazar burada? Senin elinden zehir olsa ilaç gelir.
Hadi soğutmadan ye.
Aç bakalım ağzını.
Hayır, önce sen ye.
Olmaz, aç.
İyi peki.
Hop.
Ya Kenan!
Hadi sen de. Aç aç aç.
Muhteşem olacak. İşte şuraya bir yere illaki mayın atacağım. Şuraya bir yere.
Soğutmadan iç hadi. Bulaşıkları da burada.
Şuraya bir yere.
Sen içmeyecek misin?
Şuraya.
Yok, benim canım istemedi.
Çikolata, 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 çikolata.
Ben de bulaşıkları yıkayayım.
Evet arkadaşlar, çok pis bir yere pustum şu an. Çok pis bir yere pustum. Allah! Hadi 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 hadi. Arkadaşlar taktik bu. Taktiği gösterdim, artık bir like atarsınız. Evet, taktik bu arkadaşlar. Dağın kenarı, dağın kenarından arkadaşlar dalıyorsunuz.
Buyurun Leyla.
Koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz, koş, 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 koş. Koş, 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 koşuyoruz. Evet.
Böyle bir zamanda kendime bu yaşta bir şey Türklerin toprak. Çiğ mi, demli mi? Ben Hira'yı tanıdığım günden beri emindim. Onun katil olmadığını, olamayacağını. Söyledim de sana.
İkimizden birinin kellesi kadar bu oyun.
Ama sen yüreğinin yangınından, acından, hırsından göremedin Demirhan.
O
Yoksa o Hira'nın yüzü öylesine aydınlık ki. Öyle birinin kalbinin karanlık olması imkansızdır. Her şey iyi, güzel, hoş. Sen neden söylemedin o kızcağıza masum olduğunu? Nihan'ın ölümüne sebep olmadığını bilmeye en çok onun hakkı var. Öyle değil mi?
Hoş gördük Tekfur Aras.
Elbette var usta.
Gözüne ne oldu?
Ama eğer ona şimdi söylersem çok büyük bir şok yaşayacak.
Düşmanını tanıyan her vakit
Buradaki kimsesi yok. Gidecek bir yeri de
Burada iki tane arkadaşlar gözü, gözü kör ceylan buldum. Hazır mısınız?
Ustam
Dikkatleri buraya çekiyorum arkadaşlar.
Ona izin veremem.
Neden? Neden?
O yüzden önce ailesinden birini bulacağım. Sonra söyleyeceğim.
Çünkü ben profesyonel.
Ona bir hayat kurmak lazım. Sen masumsun deyip onu bir bilinmezliğe gönderemem. Yaşanan bunca şeyden sonra
Kim cesaret eder Ertuğrul Bey? Darius adında Rum bir tüccar.
Medrese-i Yusufiye nedir bilir misin Demirhan?
Eşkıyalar onu yaralamış. Ama dediğin oğlum gündüzü
Yusuf Aleyhisselam bir haksızlığa uğrar, kendini zindanda
Evet. Hıya!
Bana verilen neyse onu yapar. İnsanlara Allah'ı anlatmaya devam eder. Sadece mekan değişmişti. İçeridekiler de insandı, zindandakiler de. İnsanlara pek çok şey öğretti. Ama elbette kendisi de bu
Bismillah, bismillah, bismillah. Aa!
dışarıdan gelenler Yusuf Peygamber'in bu gayret ve teslimiyetinden dolayı o zindana